Merhabalar. Bugün kadayıf sarması yapacağım. Tepsimi tereyağla yağladım. Şu cevizim. Bunlar kadayıflerim. Güzel güzel açtım. İçlerine koyacağım, saracağım. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, cevizlerimi koyuyorum.
Hadi bakalım ne kadar minik saracağım bakayım.
Hadi. Çok minik nasıl saracağım ben de bilmiyorum. Başladım. Şöyle sarıyorum bakalım.
Bakayım. Minik minik sar.
Hmm.
Bakayım. Öyle daha güzel oluyor küçük küçük.
Evet, tepsiye koyuyorum.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ikinciye geçiyorum. İkinciyi sarıyorum. Biraz kolay bir şey değil ama yapıyoruz bakalım. Biraz bayağı fazla orası. Evet. İkinciyi de yaptık. Şöyle iki tane koyuyorum. Şu kadayıfınızın birazcık yaş olması lazım. Kuru olursa sarılmıyor. Yaş olunca biraz daha rahat oluyor. Şöyle elime aldığım zaman da da sıkıştırıyorum ki dağılmasın diye. Tamamdır. Hadi tepsimizi hemen hallettik. Hemen az bir şeyimiz kaldı. Sonra da sobamızın fırınına süreceğiz. Orada pişireceğiz inşallah.
Şuradan birazcık daha alayım. Hemen hemen. iki üç tane daha yaptım mı tamamdır. Tamam. Bir tane de şuraya koyacağım. Tamam. Yapmasını bitirdim. Üzerine yağ eriteceğim, tereyağı. Hepsinin üstünden şöyle geçeceğim. Sonra da fırına süreceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tepsim minik olduğu için üç kaşık tereyağı koydum. Erittim geldim. Şimdi bunların üzerine dökeceğim. Sonra da fırına vereceğim. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Yani şöyle işte böyle yapıyorum. Tamamdır. Sobamız da yanmaya başladı. Hadi fırına sürüyoruz. Şöyle önce altına süreceğim, sonra yukarıya alacağım. Tamam. İnşallah güzelce pişer. Hadi fırınımızı açıyoruz. Oo maşallah maşallah.
Sarmışlar.
Güzel kızarmış. Bunu yukarısına alacağım. Altı pişti, üstü de yukarıda da pişecek.
Sobamız da fırın gibi.
Hı hı. Bir de burada böreklerimiz var. Onları koysak da ısınsa.
Hadi koyalım.
Bu da ortaya karışık. Şunlar tandır börekleri. Bunlar simitler. Koyalım da ısınsın.
Çok işlevli soba.
Tamam bakalım, bekleyelim. Sobamız da gürül gürül yanıyor. Şimdi kadayıfımızın tadını koyuyorum. Bir, bir buçuk su bardağı şeker. Bir buçuk su bardağı da suyunu koyuyorum. Bir yemek kaşığı da limon koyuyorum. Kaynayacak. Koyulaşınca alacağız. Tamam. Kadayıfımız pişti. Alıyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Kadayıfımız pişti, soğudu. Tadımız sıcak. Kadayıf soğuk olacak, daha sıcak olacak. Dökeceğim. Tamam. Kadayıfımız yemeğe hazır. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.